Hayatta kalma figürlerinden Stegosaurus ve Gorgosaurus. Güzelmiş. Yani yeni gelecekler bunlar. iki bin yirmi altıda geliyor bu figürler. Hadi bir reklamını izleyelim. Beyond the Gates.
Welcome to Jurassic World Beyond the Gates Creator Edition. My name is Nima, aka Neems, host of Jurassic Your World.
Nims.
Just when you thought your collections couldn't get any better, Mattel's all-new Jurassic World Gigantic Thrashers have arrived.
Oo, Gorgo. Ve Stegosaurus.
Survival is everything, and these all-new figures are evolving and mutating to adapt to this all-new era.
Yani hayatta kalma şeyi arkadaşlar bunlar. Serinin adı Gorgosaurus figürü ve Stegosaurus.
I'm so excited to reveal the all-new Jurassic World Gigantic Thrashers, Gorgosaurus and Stegosaurus. Later in this episode, I'll be staging the ultimate dinosaur battle with these brand new figures and photographing it for a Jurassic World Gigantic Thrashers battle for survival.
Yalnız ne bunu arkadaşlar böyle video yapmak için kopyalıyorlar.
First up is the Jurassic World Gigantic Thrasher Gorgosaurus.
Yani ilk Gorgosaurus figürü bu olabilir Jurassic World'un.
This figure stands at fourteen inches long, sculpted with incredible detail, texture, and authentic deco that brings this armored giant to life.
Yalnız kuyruğu da iyi değil mi? Dikenli dikenli. Ve yüzü de güzel.
Activate the side button and unleash a spinning tail attack with evolving spikes.
Bakın arkadaşlar böyle kuyruğu dönüyor. Bak bir de şöyle de ağzı açılıyor ve dikenleri havaya kalkıyor.
The back button triggers a sideways trunk and expanding armor plates. It's so cool how the spikes raise as the mouth opens. I love the new Jurassic World survival packaging for these figures as well.
Yani iki üç özelliği var denebilir. Bence parasını hak eder, ben alacağım.
Next up, we have the Jurassic World Gigantic Thrasher Stegosaurus.
Bir de Stegosaurus var, yeşil ama.
This figure is fourteen inches long and features a really unique and evolved deco that embodies the survival and makes a perfect addition to your collection.
E zaten bunun sesi yok ki. Hep Gigantic Thrasher'sı bu. Bakalım bunun özelliğine. Yüzü hareket ediyor.
This figure includes two dramatic attack motions, plus an evolution feature. The side button activates a dramatic tail side swipe attack, and the back button triggers an upward swiping attack, plus tail plate expansion for offensive power.
He, kuyruğu saldırıyor. O es, bu yenisinde de var. Hı. Aa, bu sefer yukarı iş yapıyordu o en sonkinde.
Since we're already outdoors, I'm gonna use these rocks as a backdrop for our Jurassic World Gigantic Thrashers poster.
Bu altta yapıyor.
I need a really great shot of the dinosaurs facing off for battle.
Abi çok güzel figürler lan.
I'll use fog spray, wind, and extra dirt to make the shot look more dynamic. I'll add in the photos from our shoot and edit them into a layout I put together featuring the species names and more. Here's our final poster design.
Oğlum Gorgo alır.
Mattel's all-new Jurassic World Gigantic Thrashers, Gorgosaurus and Stegosaurus are available for pre-order on Target dot com right now.
Hoş geldin Ertuğrul dostum. Biliyorum kanka Grex olduğunu. Yani bayağı iyi figürlermiş. Gorgosaurus, Stegosaurus. Kanka o Fun F NAF'ı biliyorum ona. Biliyorum ben. Hı. Yani uzun zamandır da can şey F NAF'ın çakması biliyorum. Ona. Tamam.
He, biliyorum ben bunu ya. Biliyorum ya. Jumpscare'lerini izlemiştim. Tabii biz eskilere dayanıyız. Biz her şeyi biliriz. Özellikle şu jumpscare'ı çok iyi biliyorum. on altı biliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Daha reklam çıktı ya. Yaparız mod. Yani şey gibi, FNAF gibi ya. C G G G G G ne diyorsun oğlum? Oh, hello. Moderatör. Yönetici. Hello Tanisha. Hoş geldin Meteor Star. Dört tane kişi var. Doğru. Hello there. Da. Selamünaleyküm demek istedim. Oğlum burada iyice şu kabalaştık ha. Ulan siliyor ha. Bir ay önce attığı gönderisinden de hiçbir video yok. So play Roblox? Yes. Yes, I play Roblox. Of, Zombie Brainrot on iki ne zaman çıkacak? En önemli, en önemlisi de ne, en önemlisi de acaba ilerideki bölümde ne olacak? Ben haklısın abi, hiç çıkmadı. Bari oyuna girek. Bir de Red Bull mu alsak?
Oh zombie bla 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 bla. Oğlum zombie brain rot'tan. I say zombie brain rot. Kendi modumuz.
Capibarelò virtuoso. Orangutini ananasini.
Look. O ne diyorsun kardeşim? Neyse.
Toto Toto Sahur. Lama Lama Oma. Lama Lama Oma. Martello tralala.
Olurum tabi.
Orangutini ananasini. Capibarelò virtuoso. Orangutini ananasini. Orangutini ananasini. Orangutini ananasini. Lama Lama Oma. Bua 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 sahur.
Neyse ben ona üç part üç videosu çekmeye gidiyorum. Bay bay. İyi iyi yayınlar dileriz.
Toto Toto Sahur. Toto Toto Sahur.
Bir şey olmuyor. Sohbet ve oyun yayını.
Lama Lama Oma. Orangutini ananasini. Toto Toto Sahur. Capibarelò virtuoso. Martello tralala. Lama Lama Oma. Capibarelò virtuoso. Lama Lama Oma. Bua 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 sahur.
Wa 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 sahur.
Martello tralala. Toto Toto Sahur. Cannelloni dragoni. Martello tralala. Orangutini ananasini. Toto Toto Sahur. Capibarelò virtuoso. Toto Toto Sahur. Martello tralala. Lama Lama Oma. Toto Toto Sahur. Bua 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 sahur. Orangutini ananasini. Capibarelò virtuoso. Toto Toto Sahur. Bua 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 sahur.
Wa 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 sahur.
Toto Toto Sahur. Martello tralala. Cannelloni dragoni. Lama Lama Oma.
Lama lama oma. Wa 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 sahur.
Bua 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 sahur. Martello tralala.
Martello tralala. Lama lama oma. Orangutini ananasini. Boa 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 sahur. Martello tralala. Toto toto sahur.
To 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 sahur. Bismillah.
Martello tralala.
Hele bak. Oğlum neden yayın açtığımda neden bir kişi kalıyor? Bir dakika. Kong Collector'ın be- gelmesini bekleyeceğiz. Donald Duck on YouTube. What, what the hell? What the hell? What the hell? Oh. Donald Duck diyor gerizekalı. Neyse. Biraz Blastoise izleyek.
Yıllardır bir milyondan fazla kurumsal müşterinin yanında yer alan Vodafone Business'ta şimdi yeni bir dönem başlıyor. Sorunlarınıza, operasyon yükünüze
I said I want Donald Duck's Laundry now. I, I understand. Mini Dilophosaurus. Or I want something else. Aleykümselam Louis. Merhaba paşa, iyidir. Siamosaurus Terizinosaur nasıldı? Vallahi iyiydi yemin ederim ha. Terizinosaur kazansaydı daha iyiydi. Bu da güzel bir figür aslında. O ben bunu alacağım. Hatta bir izleyelim mi? Siamosaurus'a karşı Terizinosaur. Siamosaurus. Terizinosaurus. Let me thank what I Mania YouTube. I want a great show. Oh. Yarın Acrocanthosaurus ve Titanoceratops var. Acrocanthosaurus alır. Aleykümselam Beyfet. Şunu da anlamış değilim neden ee, Triceratops'un burada ne işi var? Bununla mı dövüşecek? Yanlış koymuş herhalde. Sesini full açalım. Savaş başlasın.
Ya bir ses aya ya bir sesi ayarlayacağım. Tamam, başladım. Bizim kral geliyor. Siamosaurus. Sanırım dalgın olduğu için koymuş Triceratops'u. O V S'yi ben yaparım. Bu arada fark ettiniz mi? Bu üzerinde durduğu iskelet aslında bir ejderha e, iskeleti. Kuyruk darbesi. Kan Berat Brawl Stars'a yeni işbirliği geldi. Stranger Things ile oyunda günlük waffle kazanıyorsun kostümleri de geldi. He, ben Stranger Things'i biliyorum. Özellikle Demogorgon'u. Girerim oyuna. Oo, maymun. Maymun gibi sarkıyor ve tekmeye koyuyor. Yakında herhalde finalde Godzilla olur. <laughs> Valla. Uuu. Karnından bıçakladı. Uuu. Hayır, hakaret ediyorlar saldırıya. Burada ayağını ısırıyor. Yürü git diyor. Uu, uu. Ayağı olduğu için pençeyi bir koyuyor. Hoş geldin. Uh, üstün. Yo kardeşim, hoş geldin. Evet. Burada şey şey yapmış. Hadi He Sparta var ya, onun gibi. Ve azgın cehennemin içinden düşüyor. Kazanan Siyomazor. Valla bence çok iyi bir dövüştü. İyi bir dövüştü bence. Yani kaçak filmi kaçak film mi izliyorsunuz? Yok. YouTube'dan kaçak film izliyoruz. Ya bu reklamlarda da sıkıldım. En son premium alacağım.
Enfes kırmızı meyve lezzetiyle Sting enerji içeceği sadece yirmi T L. Sting, Sting.
Masutoceratops. Geri takip, geri, geri takip yapan var mı abi? Var tabi, o da ben. Brawl Stars Season sezonu kostümleri geldi. Bu Hopper, Bull, Eddie, Broco, Scope, Ahoy Berry, e, Eleven, Lumi, Dustin Nita kostümleri geldi. Vay. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurup hemen geleceğim. Küçük bir işim var.
Evet işte Brawl Stars Stranger Things. Play'den güncelle.
Ve biliyorum ben
Ya yine oyun silmek zorundayız.
sevgilim farkındayım. Ve daha fazla zaman ve emek vermem.
İyi hayırlı olsun. Gelecekse. Güncellene kadar size notlarımı göstereyim.
İkimiz için de, ikimiz ve benim ihtiyacım var.
İşte ben.
Bugün geleceğim. Ben de
Notlarımı göstereceğim arkadaşlar. Dalga geçmek de yoktur. Gerçekten notlarımı göstereceğim. Yıl sonu notlarına bakalım. dördüncü sınıf seksen dokuz, beşinci seksen beş, beşinci, altıncı sınıf seksen beş. Aldığım belgeler takdir. Takdir, takdir, teşekkür, takdir, takdir, teşekkür. Sınav tarihleri. Sınav ah bitti yani, artık sınav yok. Devamsızlık bilgisi sıfırda sıfır. Ders programı yok. Nakil bilgileri yok. Davranış notları yok. Ders devamsızlıkları yok. Okuduğu kitaplar yok. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Not bilgileri. Bu arada arkadaşlar dalga geçmeyin yani gerçekten notlarım biraz kötü olabilir.
Göstereyim mi notlarımı? Önce bir anket yapak. Bakalım ne olacak? Anketimiz başlamıştır biraderlerim. Notlarımı. Bakalım kim hayır evet. Berat yeni gelecek Mecha kostümler. Mecha Piper, Mecha Mandy. Oo, Mecha ailesi dese çok mantıklı olur ha. Göster bence. Ön- Bakın dalga geçmek yok, o kadar kötü olabilir yani notlarım. yedinci sınıfım ben. Bakalım. Anam, tablet düşüyor ya. Evet. Evet. Evet, notlarımı gösteriyorum arkadaşlar. Bismillah. Din kültürü ve ahlak bilgisi seksen. Tabi da tabi diğer notlarım açıklanmadı. seksen. Bak seksen. Matematik yetmiş iki. yetmiş iki almamın sebebi de bazı hatalar yapmış olmam matematikte. O yüzden ahlak ve yurt vatandaşlık eğitimi doksan. Bundan ben yetmiş altmış alacağım sanıyordum, doksan almışım. Seçmeli görgü kuralları ve nezaket yüz. Kötü not alacağım sandım ama iyi almışım. Seçmeli matematik bilimi uygulamaları yetmiş dokuz, seksen de sayılır yani. Neyse ve son dersimiz olan Türkçe altmış dokuz nokta yetmiş beş. En sevdiğim yemek pizza, hamburger, benim çok sevdiğim var. Dürüm, döner, hepsini seviyorum ben. Ve not ortalaması yetmiş yedi. Türkçe'nin altmış dokuz almamın sebebi dinleme sınavıydı. O yüzden yani biraz düşük olabilir yani. Bunlar da oyunlar. Bakın bende Roblox var. Roblox. Neyse devam edelim kutu açılımına. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Kanka sen modu yükledin logo. Çok eskiden yükledim. Sonra sildim. Abi fikir güzel lan.
Maia Saura. Bu da güzelmiş. Roblox'u nerede yükledim peki? Ya yine mi? Roblox'u e, Play Store'dan yükledim. Yalnız figürü orta boy olmaları rağmen güzeller. Hoş geldinler. Ne ama Roblox Türkiye'de yasak? <laughs> Get Up'tan yükledim. <laughs> Oğlum hoş geldin. Hoş geldin kakim. Hoş bulduk. <laughs> T-Rex figürü. iki bin yirmi bir T-Rex bu. T-Rex'in Trex. Trek. T-Rex Trek. <laughs> Çok iyiydi lan. T-Rex'in Brontosaurus figürü. Bu Türkiye'ye gelmedi bu rengi.